Yeni bir P U B G Mobile bölümünden herkese selamlar kardeşlerim. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ne arıyorsunuz? Haller, keyifler iyidir umarım. Vallahi beni soracak olursanız arkadaşlar her zaman gibi enerjiniz oluyor. Her zaman gibi bomba gibiyim. Bugün size böyle çok farklı on numara harika bir video ile geldim. Hemen spoilerını vereceğim kardeşlerim. Daha sonra sizlere video alacağım.
Hiç panik yok, hiç panik yok. Çok eğleneceğiz, çok.
Ama spoiler vermeden önce bu videoya inanıyorum ki arkadaşlar el birliğiyle on bin beğeni yapacağız. Ya inanıyorum. Niye on bin beğeni de böyle net kararlıyım arkadaşlar. Normalde bizim videolarımıza böyle altı bin, yedi bin, sekiz bin beğeni geliyor. Bugün iki bin beğeni fazladan alacağımızı düşünüyorum. Çünkü belki de tarihte ilk arkadaşlar bir trollcü bir trollcüyü trolledi. Otomatik eşleşmeden gittim, eşleştim arkadaşlar. Böyle TikTok'ta yayın açan bir tane kardeşimiz denk geldi. Ama tabii beni bilmiyorlar arkadaşlar. Böyle zilli kafe masa dört olarak girdim. Çocuklar böyle arabaya alıyorlar, bir şeyler yapıyorlar, çeviriyorlar, ne bileyim pusu yapıyorlarmış. Bunlar da arkadaşlar trollcü ama takımdaki arkadaşları trollemiyorlar. Yani karşıdan gelen rakipleri, yani diğer rakipleri trollüyorlar. Böyle pusu yapıyorlar falan. Güzel içerikleri var. Zaten video içerisinde bahsediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar da kendilerinden bahsediyorlar. Adamları bir çıldırtmışım. Adamları bir çıldırtmışım arkadaşlar. Zaten böyle saatlerdir uğraşıyorlarmış video çekmeye arkadaşlar. Bir de üstlerine ben gelir diye anam anam ortalık elli altı.
Şerefsiz olalım, itin uğursuzun önde gideni olalım.
Video sizlerle kardeşlerim, fazla vaktinizi almayayım. Gerçekten bu videoyu paylaştığım için heyecanlıyım. Şu anda emin olun videoyu ben de sizlerle beraber izleyeceğim. Güzel bir video olacak. Bu arada arkadaşlar Instagram video boyunca üste geçecek. Instagram Rohan Y T B. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Önümüzdeki günlerde arkadaşlar yirmi kişiye Royal Pass çekilişi yapacağım. Ve bunu sadece Instagram hikayesinde paylaşacağım. Bilginiz olsun. Instagram'dan takip edin. Hemen editör de şuraya koyar. Yani şöyle alta bir yere yazar Rohan Y T B diye.
Aynen.
Sizleri seviyorum. Hadi videoya geçelim. Bahçaya biber ektim de kız meyrem meyrem meyrem.
Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz. Allah razı olsun.
Bahçaya biber ektim de kız meyrem meyrem.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya.
Kimden o?
Ne zaman geberecek yar olan
Oğlum.
Amcaoğlu nerede
olan
Me Me Mero.
lan bu?
olan.
Alo amcaoğlu.
Kocamda.
What dedin gülüm?
Böyle bu şarkı söyleyen nerede lan? Allah Allah.
Türkü bara mı geldik anasını satayım?
Burada burada.
Alo! O ne lan?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, neredesin?
Aleykümselam.
Bak ben zıplıyorum ha.
Ben de zıplıyorum amcaoğlu.
Mero adam bizim takımda, bizim takımda. <laughs>
Adam bizim takımda oğlum, sen eşleşmeyi kapatmadın mı Mero?
Ne bileyim anasını satayım.
Lan ayarsız, Allah seni davul etmesin. Koro o da ayarsızdaydı.
Eee?
O da Koro kim niye eşleşmeyi kapatmıyorsun Allah senin belanı vermeye ya.
Ya oğlum tamam sus sus, ölür zaten şimdi. Baksana sıfata şunun.
İsme bak isme.
Zili Cafer, Zili Cafer, Cafer Masa dört.
Anlıyorum.
Sen adın Zili Cafer mi?
Amcaoğlu, amcaoğlu ben internet telefon kafeden oynuyorum. Bu internet kafenin telefonu.
Araba
Sen,
Gidelim gidelim.
bulayım.
sen Mayta'ya atlasana. Power'a. Zilli kafe.
Lan dördüncü numarayı takip ediyorsunuz da okey.
Lan oğlum nereye gidiyor?
Kafe dur ey.
Ya kardeşim.
Nereye atlattın? Kafe. Lan oğlum.
Lan biz ne yapıyoruz? Lan niye açıyorsun paraşütü?
Tost makinesinden mi oynuyorsun kankam?
Sen buraya atla dedin ya.
Reis ne yaptı?
Yo. Ben elmalı telefonla atlıyorum.
Ya niye?
Takibi bırakın Allah sizi davul etmek.
Oğlum
Kardeşler benim.
La oğlum.
bu ne? Ya ayrıl, Allah cezanı vermesin senin ya.
Bütün her şey gitti. Her şey gitti oğlum ya.
Ne gitti amcaoğlu? Giden ne la?
Me Mero sen oraya oraya git. Kankam sen kaldırmaya git. Kal, boş ver boş ver. Sen orada takıl.
Bizi kaldır. Bak biz
Şurada.
Yo.
ölürsek sen bizi kaldır, tamam mı?
Yo ben ölürsem siz beni kaldırın. Ben gitmem kaldırmaya kaldırmaya.
Kankam bak.
Ya kar bak Bak bir şey söyleyeceğim sana.
Sen git oraya, biz burada takılalım.
Zilli Cafe.
Hey hey.
Bak şimdi biz şimdi içerik çekeceğiz diye girdik buraya, tamam mı?
Oğlum.
İçerik çekip çıkacağız. Ee, bize yardım et. Biz ölürsek kaldır, olur mu?
İçerik ne amcaoğlu, sen necisin?
Taktoka video çekiyoruz. Ee, Taktoka, Arthur Mero. Bizim bak bu iki numara e, var ya, o taktokçu.
Ee?
İçerik çekiyoruz ona. Arabayı döndüreceğiz. İç, üstü, tepesine pusacağız. Gelenleri patates çuvalına döndüreceğiz. Bizi kaldır ölürsek, olur mu?
Amcaoğlu bu taktok maktok hep böyle küvete giren karılar falan çıkıyor. Siz küvete müvete girmiyorsunuz değil mi la?
Yok, biz arabanın içine giriyoruz. Küvetle işimiz yok. Küvet olsa ona da gireriz.
Oğlum burada bir ton adam var.
Mero! Lan bu bogi var bende. Gelip alsana şunu.
Kara sen getirsen Allah senin belanı vermiyor. İçerik orada mı yapacağız?
Ya kardeşim bende iki tane araba var. Te üst üstüne bindireyim bunu.
Kara bir tane adama takıldınız, Allah sizi davul etsin. Neredesiniz oğlum?
Amcaoğlu
Gelsene ya.
Oğlum adam bizi...
geliyorum ben geliyorum ben geliyorum. Bak ben arabanın içine girersem pusuk yaparım ben.
Ya Allah için sen Kara sen
Kankam gelme gelme sen sen gelme sen
Ya
kimsin? Ben sen mikrofonu bir
gözükme.
ya size ne ya, geleceğim.
kapat hele. Ulan iki dakika Kara eşleş,
Allah'ım kafayı yiyeceğim.
Kankam oğlum eşleşme niye açıyorsunuz ya?
Allah seni belanı vermesin. Ayar eşleşmeye açık bıraktın.
Ne bileyim oğlum ben anasını satayım böyle olacağını.
Kara
<laughs> Adama baksana gelene.
ya vallahi seni davul etsin ya.
Bizi bizi dinle bak, kafe masa dört.
Evet.
Bize gelme, video çekiyoruz ya, video çekelim sonra biz zaten çıkacağız.
Yo ben de çıkacağım video.
Sen oynarsın tek başına.
Yo yo ben de çıkacağım video amcaoğlu, beni de alın.
Tamam biz bunu çekelim sonra biz sana arkadaşlık atarız, bir sonraki maç çekeriz seninle, olur mu?
Ya ya öyle yaparsınız.
Aa bak güzel.
Ben inanmıyorum amcaoğlu. Yo ben geliyorum, ben de size.
Yaparız yaparız yaparız.
Yo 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 ben geliyorum
Biz iyi
La oğlum yaparız
amcaoğlu.
insanlarız bak.
yaparız.
Bizim içimizde hiç şerefsizlik, adilik, öyle şeyler yok.
Kankam
Amcaoğlu ben de geleyim. E,
Öyle mi diyorsun?
Gibi değil.
a, amca
Vallahi sen o kadar kelime inandıysan ben de o kadar inandım ayarsız.
Amcaoğlu kamera ne taraftaysa gösterin, ben bir el sallayayım la.
Me, kamera iki numaralı da Arthur Mero yazıyor ya, taksokçu olan.
Tamam.
Onda.
Tamam o taktokçu değil mi?
Git ona el salla.
Kara gel gel.
Ha.
Amcaoğlu.
Gel beni elle Mero, gel gel buraya gel buraya gel.
Lan ne yapıyorsun?
Beni al beni.
Neredesin?
Bak bogi var bende, bogi.
tamam tamam
Kara bogi,
Cafe, Cafe
Memo.
bagi al gel, bagi al gel.
sen yapma Cafe.
Memo.
Ben de yapacağım ya.
Memo yem yem. Yem olarak kullanırız. Yem
Kara
Ben de ya.
olarak kullanırız yem.
sen gel dördüncü numara.
Olur lan.
Geldim geldim
Gel
Dördüncü numara
kardeşlik.
gel.
sen gel.
Geldim ben, takip ediyorum amcaoğlu. Bana da gösterin la.
Ya onun ka...
Bak sakın ben sen bak odanın içine gir, sakın kıpırdama ha, tamam mı? Ses verme.
Tamam.
Düşmanlar geldi mi senin olduğunu görmezsin vallahi içerikin içine ederiz.
Mero Mero.
Bir buçuk saattir bu işle uğraş. Efendim uğraşıyoruz.
Mero yem yem olarak kullanak, yem olarak.
Kara bu bot taklidi yapamaz ki.
Kime la?
Olsun o sabit sabit dursa yeter ya. Bak adamlar da
Adam var.
Adam var ha.
gelmiş.
Dur dur Mero, sok arabayı. Arabayı sok. Arabayı çek.
Memo Memo bunu da düzeltsene Memo.
Dört numara çekil oradan. Dört numara.
Ne oluyor anasını satayım?
Beni al.
Gel gel burada gel. Bak buraya geleceksin.
Beni al, beni al.
Kara dur sen Allah senin belanı vermiyor.
Çıkamıyorum.
<laughs> Dur dur.
Oğlum. <laughs>
Amcaoğlu siz ne yapıyorsunuz la?
Dördüncü numara çık şuradan. Ne oldu bana?
Kara Allah seni davul etsin ayarsız.
Beni alın. Ha çıktım çıktım, bırak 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 bırak.
<laughs>
Dört numara gel gel bak sen beni takip et. Zilli kafe.
Sen kaç numarasın?
Bak dördüncü numara. Bak.
Z- gel gel. Gel ben buradayım burada zıplayan zıplayan.
<laughs> Nasıl yürüyor bak bak.
Bak sen, senin görevin senin görevin burada böyle durmak, tamam mı?
Tamam kardeşim.
Ana. Beni elle beni.
Adam geldi.
Beni elle beni.
Adam geldi.
Beni elle beni. Dördüncü numara beni elle.
Elleyim amcaoğlu.
Dördüncü numara beni elleyin ya.
Tamam tamam. Dur oğlum dur lan. Sakin ol, bağırma.
Kardeşim.
Deli.
Tamam.
Amcaoğlu sen niye bağırıyorsun la?
Mero diğer arabayla vursana. Sinirli o ya biraz.
Kaldırmıyorsunuz kardeşim. Allah Allah, sinirleniyorum.
E bu araba ne güzeldi amcaoğlu la.
Bak dördüncü numara.
Ey.
Gel gel dördüncü numara. Arkandayım arkanda.
A amca beni de çekiyor mu?
Amcaoğlu. Şşt, hey.
Beni de çekiyor mu? Beni çekiyor.
Gel.
Beni, beni şöyle çeksene.
Çek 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 çek. Çek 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 çek.
Tamam seni de çekeceğim.
<laughs>
Sen gel.
Çıkacak değil mi?
Sen gel bir dakika bana.
Allah'ım ya.
Kara gelsene Allah senin belanı vermiyor ya.
Tipe bak tipe ya vallahi yarabbim. Çok iyisin.
Tamam böyle bekleyeceğim mi?
Mero değiştirsene sen donunu.
Ha sen böyle bekleyeceksin.
He?
Senin görevin bu.
Donunu değiş.
Tamam mı?
Tamam. Ben
De
Bir dakika.
bir şey yapayım mı amcaoğlu? Ben bir şey şey yapayım mı?
değiştir.
Hareket hareket yapayım mı?
Sen hiç sakın. Bak adam gelirse sakın vurma, tamam mı?
Sen bak ne yap biliyorsun mu?
Kimi?
Sen adam vurmayacaksın.
Biz seni kaldıracağız.
Tamam.
Biz seni kaldıracağız.
Tamam. Ya ben öleceğim mi?
Sen öleceksin tabii.
Yok yok.
Yo ben ölmem amcaoğlu.
Yok yok ölmeyecek ölmeyecek. Ya bir şey yok, bir şey yok. Yok yok gel gel.
Yo ikin, ikinci hakkın var. İkinci hakkın.
He.
Biz sana bot da salacağız.
Abi gelsene bir dakika dördüncü numara.
Sen niye, sen niye donunu değiştirmiyorsun?
Gel hele buraya. Ben sana bir şey söyleyeceğim. Gel buraya.
He amcaoğlu.
Gel buraya güzel kardeşim. Sen evli misin bekar mısın?
Eh. Ben dulum.
Dur musun?
He.
Yani ikin, ikinci el mi oluyorsun sen yani?
Yok bul bulursak dördüncü olacak kardeşlik.
Nasıl dördüncü? Amcaoğlu elbisemi değiştireceğim.
Hey.
Bu arabanın üstünde yatacağım. Sen bu taklidi yapacaksın tamam.
Tamam.
Bizimkiler sağda solda saklanacak. E, sen öldüğün zaman seni geri dirilteceğiz.
Tamam.
Bak öldüğün zaman a burada öleceksin tamam mı?
Tamam dirilteceğim değil mi?
Adam gelip burada ha ha seni di ha ha seni dirilteceğim, seni kaldıracağım, seni doğuracağım.
Dirilteceğim değil mi? Tamam. Tamam ben bekliyorum kardeş.
Tamam.
Tamam.
Tövbe estağfurullah. Oğlum niye öyle konuşuyorsun?
Dur ben elbisemi değiştireyim arabanın üstüne yatacağım.
Kaçış.
La dursana.
Değiştir hadi, seni bekliyorum amcaoğlu, değiştir.
Dur elbiseyi kaybettim Allah seni davul etsin.
Lan bende arbalat var Mero.
Kuru dursana Allah seni belanı vermiyor.
Ne oluyor Mero? Ne
Ya
Psikolojim bozuldu
bağırıyor?
dört numara.
elbiseyi iki, ikidir elbiseyi değiştireceğim diye gidiyorum emojilere basıyorum ya.
Dört, dört,
Abi adam vallahi.
Allah senin belanı vermesin.
dört numara dur içeri. Kankam ama sen böyle yaparsan olmaz ki.
Amcaoğlu ben bir şey yapmıyorum
Kuru dur
Kardeşim bak içerik
ki ya.
Allah senin belanı vermiyor.
çekiyoruz lütfen rica ederim ha bak.
Ben bunu bu bayılacak değil mi?
Ya dur Allah seni davul etsin inşallah.
Bu ölsün.
Dur dur. Senin bıyıklarına tüküreyim senin.
Dördüncü numara. Bak ben değil ben değil.
Adam geldi, adam
Ananı avradım.
Anam.
geldi.
Allah'ım. Mero değiştirdi onu.
Ya içeri geç oldu gitti ya.
Ne oldu? Oğlum bekle bekle vururuz bunları ya, bunlar kör.
İçeri geç oldu gitti ya.
Ben flash'la kör ediyorum.
Dört numara bir dur da, bir dur da.
Kör Allah seni davul etsin dördüncü numara.
Dördüncü numara. Lan yanıyorum. Allah'ım. Allah'ım. Üç.
Ya
Dördüncü numara beni elle.
Vay Allah senin belanı
ya
Beni elle beni elle.
vermiyor.
Bana
Adamda
Beni elle beni elle.
amcaoğlu.
marka var lan.
Lan nereye gidiyorsun beni elle? Oğlum beni ellesene.
Yukarıda.
Lan beni niye ellemiyorsun? Dördüncü numara.
Bana amca. Aa beni de vurdular.
Nereye gidiyor?
Allah
Allah.
Finişta finişta.
belanı vermesin.
Allah'ım adam gözümüzün önünde.
ya dört numara ne yapıyorsun be balım be?
Kara
Bitirdin bizi
Amcaoğlu tarif etmiyorsunuz.
Allah için şu eşleşmeyi kapatın ya.
be.
Amcaoğlu tarif
Abi ne bileyim.
Kurban olayım şu eşleşmeyi kapat ayarsız yeter ya.
etmiyorsunuz ki.
Vallahi ya bu nedir
Tamam.
Ya oğlum.
kardeşim ya.
Kardeşlik.
Adamlar var ya üstümüze bindi ya.
Kardeşlik tarif etmiyorsunuz ki, tarif etmiyorsunuz ki bana mevzuyu.
Kara seni kardeşine tüküreyim.
Kankam dur dedik sana.
Yerinde dur diyorum, durmuyorsun ki.
Bana tarif etsen, bana tarif etsen.
Ne yumruk at?
Adamlara bak ya.
İnşallah nenem buzdolapçıya kaçsın. Dördüncü numara. Allah seni davul etsin inşallah.
Oğlum.
Var ya adamı çileden çıkarttım arkadaşlar. Evet TikTok miktok bir şey çekiyorlarmış. Arabayı arabayı çevirdi, anlamadım ben hepsi. En son istek atacağım, umarım kabul ederler.
Two hours later.
Bak.
Amcaoğlu bir şey diyeyim mi size?
Beğendin mi yaptığını?
Kara gene mi geldi bu ya? Kara
Amcaoğlu.
Dur dur Mera dur ya.
sen sen şunu lobiden Allah için atın hele ya.
Amcaoğlu atma la. Vallahi bak beni bir dinler misiniz la? Vallahi ben, ben sizi koruyacağımı sandım, tamam mı orada?
Oğlum.
Ne bileyim kaldır maldır beni adamlar madamlar gelince ben böyle panik ettim. Kusura bakmayın, hakkınızı helal edin kardeşlik.
E gitti bizim yarım saatimiz çöp oldu.
Kara helal olsun da kardeşim biz sana diyoruz ki adam akıllı dur yerinde, sen durmuyorsun. Ya arkadaş.
Bak şimdi Mero.
Bak sen sen bana söyle amcaoğlu, bak ben gerçekten komando gibi oynarım, tamam mı?
He.
Sen bana di tamam kardeşlik şöyle yaptı ben öyle yapayım, tamam mı?
Kara bize bak.
Bak zilli kafe bize komando lazım değil.
He.
Biz zaten içerik çekeceğiz diye uğraşıyoruz, tamam mı? Hem adam da lazım bize.
Tamam.
Bak biz sana söylediklerimizi yap.
Tamam.
Gerisi önemli değil, tamam mı?
Amcaoğlu ben şey yapayım, ben de kamerayı sallayayım mı? Kamera ne taraftaysa ben bir böyle yapayım la.
Görünecek, kamerada görünecek, görünecek.
Kamera. Kamera olmadı ki. Kamera olmadı ki. Çekemedik ki.
Amcaoğlu şimdi çek.
Sen bak çekersek, çekersek.
Şimdi çek, ben böyle yapayım bir tane. Allah çarpsın yardımcı olacağım size. Bak Kur'an çarpsın size yardımcı olacağım. Sen başlat. Kardeşlik bir başlat.
Kara Allah'a kurban olayım. Kurbana çavete sen şu lobiyi bir terk etsen Allah aşkına.
Amcaoğlu benim annem babam yok biliyorum, ben acayip yazık bir adamım bak la. Ee, annem babam ayrı ben. Ben çocuk esirgeme kurumunda büyümüşüm biliyor musun? Ben de böyle bir toktik moktik çık çeksenize la.
Tamam, tamam. Zaten adam lazım, tamam.
Tamam ama sonra bak sonra biz biz bir çekelim.
Tamam. Tamam bak ben
Sonra sonra istek atarız,
Ayarsız. Ayarsız.
abi ben başka yere atlayayım.
çekeriz biz seninle, olur.
Ayarsız.
E canım.
Ben başka yere atlayayım la.
Ayarsız. Vallahi beni şah damarımdan vurdu kardeş. Anne baba sevgisi görmemiş insanı iyi bilirim.
Ee, yok görmedik abi la. Üvey, üvey annenin, üvey babanın elinde büyüdüm ben abi la.
Ee, kardeşim.
Yazıkım ben. Valla ben çok yazık bir adamım abi.
Tamam, tamam.
Zaten öyle
Yap.
Vallahi bak.
diyenler hep fırla, böyle diyenler hep fırlama oluyor ama inşallah öyle değilsindir.
Vallahi. Abi vallahi bak, bak acayip duygulandım vallahi bak. Ay.
Tamam tamam kardeşim tamam la tamam.
Ya. Allah razı olsun
Allah
Ben de ah.
abi.
aşkına Mero bir, bir elle oynayalım da çıkalım bari.
He la bir de daha oynuyorum abi la. Vallahi bak ben internet kafede, telefon kafede oynuyorum abi la.
Ha, gö gönlün, gönlün olsun gönlün olsun. İn, telefon kafe mi?
Şey zaten bak içeri, zilli kafe. Beni dinliyorsun mu?
He.
Beni dinliyorsun mu? Bak dinle beni.
Tele, o nasıl oluyor ya? Memo o nasıl oluyor? Yeni mi çıktı o büyük şehirlerde?
Hı?
Sen nerede oturuyorsun kardeşim?
Ben Ankara'nın Bolatlı ilçesi Şentepe mahallesinde oturuyorum abi de. Bu Cumhuriyet Mahallesi'ne açıldı bu. Böyle telefonla benim şimdi şeyde prime telefonum var biliyor musun abi? Kasıyor. Burada da kasıyor işte.
Kasmıyor mu lan o?
Burada da elmalı telefonlar getirmiş adam.
C yedi Prime.
Onlarla oynuyoruz abi.
<laughs> Elmalı telefon.
Saat on beş milyon.
Ee?
Allah yardımcısı olsun.
He, saat on beş milyon abi.
Seni tanıdık ha. Oğlum senin de on bir çift sıfır değil mi? Senin de Allah yardımcın olsun o zaman.
on bir
Göre benim Nokia otuz üç ondur lan. Ne on bir çizim o kadar gelişmiş telefon değil benimki.
Ha.
ee, ben bilmiyorum
Tamam tamam.
Oo, güzel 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 uygulama ha valla.
amcaoğlu.
Telefon.
Raporlu hazır ver raporlu. Hadi başlayalım
Amcaoğlu on beş milyon
Hazır hazır verin.
o çekelim.
veriyorum günlük üç dört saat oynuyorum ben burada.
Neyse hadi başla başlayak hadi hadi başlayak.
He. Siz şimdi video çekeceksiniz değil mi?
Zilli kafa beni duyuyorsun mu?
Hey.
Çekeceğiz.
Bak.
Ee, bak şimdi sen ne yapacaksın biliyor Sen bizim dediklerimizi dinle.
Ne yapacağım?
Zaten videoda görüneceksin sen. Tamam mı? Meşhur olacaksın.
A- ama bir de çok konuşuyorsun bak sen. Sen çok konuş, şarkı söylüyorsun, konuşuyorsun, öyle olmaz.
Tamam. Tamam amcaoğlu kusura bakma, ben biraz hiperaktifmişim biliyor musun?
Ha.
Benim götümde kurt varmış küçükken. Ondan.
Ne lan?
Tamam, sen konuşmaya devam et. Sesin kapalı olsun ama.
Kara bence bunu bence bunun kıçında kurt yok.
Tamam.
Bence bu incir ağacından düşmüş.
<laughs>
Ha yedim.
Çok hareketli.
Hadi başlıyorum başlıyorum hadi. Çok konuşmayın.
Vallahi. Kara ki klimanın önünde mi durmuşsun, Allah senin belanı vermez.
Kankam ama
Ka ka kapı açık.
Motosiklet geldi. Adam geldi, adam geldi.
Kapı açık. Ben varım ben ben
Ha tamam.
Oğlum bu ne böyle?
ben adam benim benim
koş git git.
Tamam, tamam, tamam adam değilmiş.
amcaoğlu benim.
Bizim dördüncü numaraymış. Adam
Amcaoğlu ben adam
Bu ne? Bu ne böyle?
değilmiş tamam.
değil miyim amcaoğlu?
Bu
Sen, sen adamın dibisin ama işte sen bazen kokunu çıkartıyorsun.
ve biz araba bulmaya gidiyoruz. Neredesiniz siz? Mero ne yapıyorsun orada Mero?
Kara ne yapıyorum?
Araba yok mu Mero?
Devasa bulmaya çalışıyorum Allah seni
Ya dört
Kankam uç.
belanı.
numara.
Oğlum çok ses geliyor. Video çeksek ne olacak?
Mikrofonu kapatsana.
Ben mi?
Ayarsız.
Zilli, Zilli senin adın ne Zilli?
Ha.
Zilli Kafe.
Ayarsız ben Toros'u şeyi bulun, ben elbisemi değiştireyim.
İsmim Orhan amcaoğlu.
Tamam canım.
Orhan, Orhan mı? Orhan mı senin ismin?
Oğlum bu adam, aa bak bu adam İç Ana İç Anadolu bölgesinden ha. Mero senin akraba.
Kim? Neresi?
İç, İç Anadolu bölgesinde. Ulan oğlum çarp.
İç anan, iç anan, iç ananan, iç anan, iç an, iç ananan, anasının, ananın, filanan, anasının,
Kankam çok rüzgar sesi geliyor ama ki ya. Zorlama zorlama boş ver.
Amcaoğlu
Oğlum.
ananın, iç ananın.
sövüyor mu, ne oluyor?
Allah senin belanı versin ayarsız.
Kankam onu söyleyemiyor.
Allah seni davul etsin inşallah. Karı ne yapıyorsun oğlum? Ben o kelimeyi söylemiyorum. Söylettiriyorsun illa bana, Allah senin belanı vermiyor.
He arkadaşlar şeyim var.
İpok yedik.
İki mi var?
Gecenin üçüne kadar video çekmeye çalışıyoruz, bırakmıyorsunuz.
Evet tiki var.
Tiki var tiki var.
Allah sizi davul etsin.
Dört numaralı.
Allah Allah, ne tiki var amcaoğlu?
Tiki var tiki.
Anadolu dedim mi çıldırıyor.
Kara ya, ya senin ananın bıyıklarına tükürürüm şimdi dördüncü numara.
Ne oldu kardeşler?
Aa!
Zilli Kafe sen ne yapıyorsun orada Mero'nun yanında? Sen yardım edeceğim diye geldin. Destek yerine köstek oluyorsun ama olmaz ki böyle ya.
Ben koruyorum koruyorum.
Dur lan.
Kardeşlik o üstteki kıyafet değiştirince şu üstteki kıyafetleri bana versene la.
Al elbisem senin kıçına girsin, al.
Allah'ım bot kıyafeti istiyor. Aa, Mero. Aa, aa.
Uzaktadır benim amcamın oğlu, amca oğludur, amca oğlu.
Bot, bot,
Ha iyi tamam.
botları da sal, Mero'ya sal ki videoda kirli çok gözüksün.
Oğlum niye vuruyorsunuz?
Yo ben.
Sakin olun lan.
Ben vurdum, ben vurdum.
Kankam vurma vurma. Ha tamam.
Allah'ım ne oynuyorum ha.
İyi.
Acayip iyi oynuyorum ha ben bu oyunu.
Ya kankam ne yapıyorsun sen?
<laughs> Allah'ım yarabbim. Lan bot vuruyor adam seviniyor.
<laughs>
<laughs>
Adam.
Az önceki maçta niye vurmadın?
Buna nasıl bir mevzu?
Amcaoğlu iki tane ölüm oldu ha.
Ey adamları.
Bak sakın arabaya binmeyin, desen olmasın, desen olursa alt takımları değişiyor. Böyle şu dördüncü numarayı bindir arabaya götürsen ayarsız buradan.
Tamam tamam.
Yo ben de
Nereye götüreceğim
Kankam
bekleyeceğim amcaoğlu, ben de
oğlum?
sen
izleyeceğim.
Bir tane araba var.
Bak ben de. Bak ben de sizin gibi
Tam
tam
oldum ha.
kenardan izle, kenardan.
sen burada buradasın.
Dur ayarsız ben
Geliyor.
Buradasın.
çevireceğim. Bekle ben çevireceğim. Bekle ben çevireceğim.
Gel buradasın. Senin yerin bura. Bak buradan ayrılma.
Yok yok.
Bir de sesini kesinlikle açma bak videoda.
Tamam.
Bak biz bile konuşmuyoruz.
Tamam amcaoğlu.
Sadece Mero konuşacak.
Bekle.
Tamam amcaoğlu.
Aha ka kasta.
Hazır mısın? Geliyorum.
Kasta adam
Hazır mısın?
Bekle ben çevireceğim.
geliyor.
Ben çevireceğim ben.
Bekle.
Oğlum döndürün hemen döndürün.
Tamam çevir çevir çevir. Tamam tamam. Lan oğlum araba yok.
Allah.
Araba geldi, araba geldi yine.
Lan araba yok.
Allah'ım dört kişi ya.
Helal amcaoğlu.
Vur bunu, vur vur. Tamam neyse bize şey getirdi.
<clears throat> Lan ne oynuyorum ha? Acayip bir oynadım
Kaç kişi
<laughs>
ha.
vurdum da.
Çok iyisin.
Mero şunu çek.
La ben de takım alın ha.
Mero bina arabayı.
Tamam ama susarsan. Susarsan hadi. Hadi Mero. Şu botu da vur da. Bot geldi buradan.
Nerede lan bu?
Ana arabanın biraz önü şey kaldı lan. Oldu mu Mero?
Gel buradan vur bir tane. Yok buradan vur bir tane vur.
Yok arkaya vur, arkaya, arkaya, arkaya.
Bir dakika tamam vuracağım.
Çok döndü lan.
Bence iyi.
Biraz daha döndür.
Tamam tamam iyi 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 iyi.
Patlat. Bekle o buggy çıkacak.
Tamam. Lan buggy'yi patlatma.
Bekle o buggy çık.
Buggy'yi vurma vurma vurma. Hayır hayır. Hayır.
Ben bir şey yapmadım amcaoğlu.
Mero şunu çek çabuk. Çek şunu çabuk.
Tam çıkart kıyafetlerini hadi Mero. Bin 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 bin.
Dur.
Gel gel gel.
Otomatik.
Ankaralı. Gel gel.
Hey.
Otomatik toplamayı
Zilli masa.
Hey kardeşlik.
kapatıyorum.
Gel gel burada. Burada bak tam bu
Ya hak.
Buldun mu şeyi?
arabanın bu arabanın tam ağzına doğru bakarak dur böyle, burada bayıl öl. Aa araba adam geldi, at geldi,
At geldi.
Bot taklidi yap, bot taklidi.
at geldi, öl. Orada göl. Çok iyisin.
Ömer sen yap. Neyse ben yapayım, sıkıntı yok.
Ben kaçıyorum.
Zilli kafe kenara kaç. Gösterme kendini bari Allah.
Kaçma, kaçma. Kankam kaçma.
Ana.
Niye kaçıyorsun? Niye ses veriyorsun?
Vurdular amcaoğlu beni la.
Neyse.
Neyse.
Neyse. Allah sizi davul etsin. Neyse beni de loot... Mero biliyorsun
Aa!
Dur dur bekle Allah seni.
yapacağım.
Lan sen nereye girdin?
<laughs> Bekle bunları ekmek arası dirim yapacağım. Alsana lan Luti.
Oğlum dur dur beni lootlayamadılar daha.
Karı kere seni.
Beni bilmem.
Dur dur
Lan sen.
Şimdi gelecek öbürü.
seni lutlamadın.
Ya. Ha. Vur. Vur. <laughs> Konuş konuş.
Amcaoğlu sen ne yapıyorsun?
Allah'ım kafayı yersin. <laughs>
Kankam ses yapma, ses yapma, videoda adam.
He.
Lan.
Tamam sessiz.
Zilli kafe. Olmadı ki.
Mero bizi kaldır hemen. Bizi kaldır, bizi kaldır.
Bizi kaldır amcaoğlu, artıya bas.
Dur dur ses kasamıyorum. Dur kulaklığım beş milyonluk kulaklık.
Soldan adam geldi ki. Ha öldü.
Ananı avradını.
Evet naneyi yedik. Sis bombası al. Sis bombası at. Aha öldün.
Yaktı orayı.
Yanıyorsun.
Kaskını al bari, kaskını al. Tek yeme.
Lan loot alsana Mero.
Bomba geldi.
He, öldün la.
Allah seni davul etmesin.
Ya kankam.
Karaçı dördüncü numaraya atın kurban olayım ya.
Oğlum başa... Tamam.
Kardeşlik bir sonraki oyun yaparız la.
Kankam bir saat çöp oldu, çöp çöp. Bir saat çöp.
Aha yaptık bir sonraki oyun. Bak şimdi yapacağız şimdi.
Konu konuşma diyorum, konuşuyorsun. Adam videoda tam hala konuşuyorsun. Uçakta giriş yapacak, konuşuyorsun.
Amcaoğlu.
Şarkı söylüyorsun, gargara yapıyorsun, uçağa laf atıyorsun. Bizim biz tanınan kişileriz kardeşim.
Anladım anladım kardeşlik.
Adamlar Ghost'a geliyor.
Dördüncü numara. Zilli, Zilli Cafer. Bak beni dinle kardeşim.
Hey. Hey.
Şimdi çok...
Bak şimdi. Ne ey lan, ey değil biraz kibar ol efendim diyeceksin efendim Allah seni davul etsin.
E, efendim, efendim amcaoğlu.
Ha.
Bak şimdi Zili Cafer. Kardeşim bak ben şurada bir emek ediyorum, bir şey yapıyorum. Bak sen dedin ki benim annem babam yok. Ben annesiz babasız büyümüşüm. Kardeşim kötünün halinden biz anlıyoruz ama sen de pokunu çıkartıyorsun.
Allah razı olsun. Doğru söylüyorsun amcaoğlu. Dur hemen bekle.
Sonra diyorum ki video girişi yapacağım, yok.
Allah razı
Elbise değiştiriyorum. Geliyor. Kızıl kurt Allah seni davul etsin inşallah.
olsun. Oğlum atıyorum ben bunu ya.
Atma amcaoğlu, atma la. Bak ben valla ben çok
Kankam
Ya kardeşim.
ya, yazıkım ya.
Ya, tamam.
ama dalga geçiyorsun sen.
Mero.
Yok yok ben valla
O
Harbi dalga
ilaç
zaman
geçiyorsun ya.
ben amcaoğlu bak şey yapayım, sen şimdi burada şey Mero kardeşlik değil mi amcaoğlu?
Ha.
Ya bir de hazır veriyor. Mero at at hadi. Hadi
Atma amcaoğlu şimdi.
o zaman
oğlum bir, bir saat oldu. Video çekemedik.
Amcaoğlu bir
iki
Bir dakika bir dakika ben bir şey söyleyeceğim.
dakika.
Bir dakika ben bir şey
Efendim kardeşlik,
ha, söyle.
söyleyeceğim.
efendim kardeşlik.
Zilli Cafer kardeşim bak sen güzel bir insansın. Bak.
Allah razı olsun kardeşlik.
Vallahi bak ben insanların kalbini kırmak istemiyorum. Ben istemiyorum insanların kalbi kırılsın.
Evet. Sen çok düzgün bir kardeşsin.
Bugün varız yarın yokuz.
Doğru söylüyorsun amcaoğlu.
Allah razı olsun.
Abi ben valla
Sonra hipnopiza, hip, hipno, hipnopiza, hipnopiz, hipnoz, hipno, neyse, neyse anladın sen.
Aynen kardeşim, aynen, aynen.
he.
Az önce dediğim gibi annesi babası yok ama ben de böyle insanların üzülmesini istemiyorum biliyorsun canım.
Tamam. Tamam ama hak verdik.
Aynen.
İki tane hak verdik.
Kardeşim bak Zili, Zili Cafer,
Aynen. Bir tane verdiniz.
Oğlum
Efendim.
Zili Cafer.
hala gargara yapıyor.
Değiştiriyorum. Geliyor insan gibi oynayacaksan kardeşim oynayak, oynamayacaksan defol.
Amcaoğlu valla ben bir şey diyeyim mi?
Bak bu...
Yanlış anlama bak, bir de ben konuşayım. Kusura bakma. Belki senin içeriğini baltalamış olabilirim. Belki sen bir şeyler çekerken vaktinizi falan çalmış olabilirim ama bir sor niye?
O zaman ne, ne
Niye?
Sordunuz mu?
pok yemeye bizim içer, içerikimizi pokunu çıkartıyorsun? E niye?
Yani amcaoğlu be, ben de belki video çekiyordum.
Ne videosu lan?
Yani.
Kardeşim bak güzel bir insana benziyorsun da. Yani tamam kaç? Beş takipçi mi var?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu şimdi sen şimdi vi- video mu çekiyorsun?
He video çekiyordum amcaoğlu. Kasıyor biraz telefonum telefonum ama kasıyor biraz ama çekiyorum yani kardeşlik.
E kafede video çekiyorsun, nasıl editliyorsun onu?
Yok ben kafede değilim amcaoğlu, ben evdeyim.
Ya az önce dedi ya
E
Kara sen de bir kara.
kafe.
ismin niye böyle yaptı? Senin her tarafın yalan bir de.
Yok amcaoğlu.
Harbiden anasını satayım. Üç lafının beş tanesi yalan lan.
<laughs>
Yalan paralı olsa ben kredi çeker yine söylerim. Ben bir şey göstereyim size. Bak şimdi
Kara, kara bana ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bak gel gariban sevindirelim oğlum. Gel biz abone olalım. üç abone daha. Tamam beş abonesi
yok.
Aynen.
vardı, sekiz olsun.
Amcaoğlu ben size yardımcı olayım. Siz kendi kanallarınızı söyleyin. Benim takipçilerim sizin kanalınıza abone olsun.
beş kişi mi?
Yok kanka beş yüz bin kişi.
<laughs> beş yüz bin kişi.
Ne?
beş yüz bin mi? Oğlum beş yüz bin nerede lan?
Ay bak ismimin altına bak.
Aynen Ozan. Aynen kardeşim, aynen.
İsmimin altına bak.
bin R P'ye her türlü şey. bin paraya her türlü kuruluyor yani.
Hayır o o
Tamam,
Lideri olsan ne olur?
o ünvanı bin paraya alabiliyor mu amcaoğlu?
söyle TikTok'taki ismini söyle.
Ü, ünvana bak, ünvana.
Oha oğlum adama helikopter atmışlar lan.
Oha! Sen bak hele sen
Ananı avradını oğlum bu ne?
Ey.
şey misin? YouTube, YouTuber şey YouTube'ci misin yoksa TikTokçu musun?
Yok YouTube'cu, YouTube'cuyum da TikTok'cuyum da kardeşlik de TikTok artık içerik çekmiyorum da YouTube'cuyum kardeşlik.
E senin kanalının ismi ne?
YouTube'a mı? Kara
Amcaoğlu Soğancı Orhan yaz, ben çıkarım.
Dur bakayım.
Soğancı Orhan mı?
Soğancı Orhan mı? Dur lan bakacağım lan. Ya beş yüz
Ben de bakacağım,
Bir bak.
bin abonesi nereden olsun yani?
bekle.
bin,
Dur lan ben de
Soğancı
bin, iki bin vardır
bakacağım.
Orhan diye abonesi oğlum.
da.
Soğancı, Soğancı, Soğancı
<coughs> Dur çıkıyorum bir bak.
Amcaoğlu Arthur Mero oluyor da Soğancı Orhan diye olmuyor mu?
Orhan P U B G.
Bir dakika.
Ana oğlum Soğancı Orhan yazdım. Rohan çıktı lan. Oğlum Sıla'nın
O sen misin?
Ha benim amcaoğlu.
Yemin et.
Allah çarpsın benim.
Oğlum o ne lan öyle? <laughs> Ya gitmiş.
Ya abi sen şimdi sen şimdi Allah aşkına sen bizi mi trolledin, Allah seni davul etmesin.
<laughs>
Gecenin bir vakti gecenin bir vakti gece üç olmuş.
oğlum troll çeker.
E, gele gele bize mi denk geldin, Allah seni davul etmeye?
<laughs> Ben, ben, ben.
Kırı sabahtan beri saat bak beş saattir video çekmeye çalışıyoruz. Adam akıllı video çıkmıyor.
Ama bak ben bir şey diyeyim mi sana kardeşlik? Vallahi içerik tarzı çok güzel.
Ha.
Çok hoşuma gitti. Acayip güzel şeyler yapıyordunuz orada. Dedim baltalayayım. <laughs> Ama sonra da bir iki vurdun ha.
Abi
<laughs>
Kuru
Abi
kusura bakma yaşında varmış.
milyonlarca insan oyuncu var. O kadar oyuncunun arasında bize denk geldi, Allah seni davul et. O P U B G'nin Allah
Herkes böyle diyor.
vallahi
belasını versin.
<laughs> abi bir şey diyeceğim yalnız.
Abi kusura bakma saygısızlık ettiysek.
Troll çekerken trollendik anasını satayım.
<laughs>
Böyle bir şey yok abi.
Sen sen yirmi dört yaşında deyince biz birazcık şey yaptık da.
Ee, sıkıntı yok amcaoğlu.
Kusura bakma ha, yanlış yaptıysak.
Siz de hakkınızı helal. Ben sizi iyi bunalttım ya. Vallahi iyi bunalttım.
Eyvallah eyvallah.
Hakkınızı helal.
Rohan abi,
He, helal
Biz de
Rohan abi
olsun, helal olsun.
trollcüyüz ha.
Hey.
ben sana bir şey söyleyeceğim. Ben senin e, fanınım. Ben seni takip ediyorum.
Hadi canım. E nasıl tanımadın kardeşlik?
Vallahi ben sen...
Nasıl tanımadın?
Yani, nasıl tanımadım?
Bak abi ben ben sana bir şey söyleyeyim. Bak bir dakika.
<laughs>
Şimdi buradan bütün YouTube'a, TikTok, e, P U B G güzeli izleyici kardeşlerimize sesleneceğim. İnsanlar zannediyor ki bir videoyu çıkartmak beş dakika on dakikadır. İnanın e, ben beş buçuk saattir bir video çıkartmaya çalışacağım. Son ayarsıza dedim ki ayarsız da raporluya.
O, o.
Dedim ki kardeşim bu video çıktı çıktı çıkmazsa artık yarın deneriz. Uykusuzluktan ölüyorum.
Allah kolaylık versin
Ölüyorum
Sana bir şey söyleyeyim
kardeşim.
dedim vallahi.
mi?
Allah razı olsun. O yüzden arkadaşlar e, Rohan abi biz troll yaparken trollendik.
Kimi, kime niyet kime kısmet.
Rohan abiye denk geldik. Bu videoyu e, beğenirseniz kardeşlerim sizden ricam şöyle bir aşağıdan böyle bir like atın, beğeni atın.
Ee, kardeş senin YouTube'un var mıydı?
E, Rohan abimize destek olun.
YouTube'un var mıydı senin? <laughs>
Var abi var. Arthur Mero, Arthur Mero.
Arthur Mero. Bu videoyu izleyen kardeşlerim de görürsün etkisini, gelirler Arthur Mero'ya selam olsun. Rohan tarafından troll. Lan ilk defa bir, bir troll çeken adamı trolledim arkadaşlar.
Allah razı olsun. Cansın abi.
<laughs> Yemin ediyorum ama sizi çok bunalttım ya.
Vallahi harbiden abi.
Sizi çok bunalttım.
Canın sağ
<laughs>
Kura yemin ederim bu kış vakti
olsun.
Valla
Allah vekil ensemden soğuk terler akıyor. Sinirden psikolojim bozuldu ya.
Vallahi harbiden var ya ben de çok sinirlendim ha.
sana bir şey söyleyeyim böyle yani
Hele beni kaldırmadı ya orada. Ben kafayı yedim lan. Adama diyorum ki beni kaldır.
bir ucuna geldi yani.
Adam duvardan atladı gidiyor Mero.
Kaçıyordum yakaladılar.
Poçinki'ye doğru gidiyor.
<laughs> Kaçıyordum yakaladılar.
P M C'lerle turnuvası vardı ya İstanbul'da geçen gün.
Evet.
Ulan orada yüz yüze tanıştık, tokalaştık, el sıkıştık.
Peme Celal'e.
Adamı burada tanımadım.
O gün o gün o P M C turnuvasında gerçekten çok. Ben kimle tanıştım? Belki de o gün yani videosunu da paylaştım. Şeyde belki dört beş bin kişiyle fotoğraf çekilmişimdir, tanışmışımdır ama unutuyorum. Unutuyorum. Hakkınızı helal edin vallahi. Yani beş bin kişiyle öyle üç dört saat içinde tanışınca çok şey oluyor.
Helal hoş olsun abi.
Acayip yoğun oluyorsun yani. Olmuyor yani. Yani hafıza kaydetmiyor, beyin kaydetmiyor yani.
Vallahi aynen vallahi troll videosu çıkartmak çok zordur.
Zor.
Allah e, Kimsenin emeğini boşa çıkarmasın.
Allah razı olsun.
Gerçekten zordur vallahi.
Valla senin videonu baltaladım. Hakkını helal et. Ben müsaadenizi istiyorum sizden.
Helal hoş olsun abi, saygılar.
Eyvallah eyvallah, müsaade senin.
İsteğimi kabul edersen çok sevinirim, yoksa kavga ederiz.
<laughs> Tamam. Tamam, kabul edeceğim ben senin isteğini. Bak göndermiştim. Tamam, ben kabul edeceğim Mero. Cansın, öpüyorum gözlerini.
E, tamam. E, tamam abi, görüşürüz.
Allah'a emanet.
Allah
Görüşürüz.
Eyvallah, Allah'a
senden razı olsun.
Eyvallah.
emanet.
Görüşürüz abi, sana.
Ulan var ya şuna bak ya. Tarihte ilk arkadaşlar. Bir trollcü trollcüyü trolledi yani. <laughs> Acayip iyi oldu yani. Ya ulan var ya milyonda bir ihtimal ha. Ben vallahi şok oldum arkadaşlar. Ben Mero'yu gördüm. Arthur falan filan. Tamam bunlar bot taklidi videoları çekiyor. Onu biliyorum ama böyle eşleşmeden denk geleceğim hiç aklıma gelmezdi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım keyif almışsınızdır. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Allah'a emanetsiniz.
Kuş oldum uçtum gökyüzüne.